Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere teyzemi 10 yaş gençleştiren maske tarifini vermek istiyorum. Cidden doğru mu diye içinden geçiren arkadaşlar olacaktır. Aramızda 10 yaş olmasına rağmen yan yana olduğumuzda bizi tanımayanlar kardeş misiniz diyor. Gelelim tarifimize. Tarifimizdeki malzemeler hepimizin evinde yazın muhakkak bulunan malzemeler arkadaşlar. Pahalı da değil, gayet doğal. Yarım dilim kavunumuzu rendeliyoruz. Yarım salatalığımızı da rendeliyoruz. Ve bunları birbirleriyle karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde iyice birbiriyle harmanlayalım. Karıştıralım. Daha sonra kavun kabuğumuza bir çay kaşığı Türk kahvemizi dökelim. İyice şöyle bastırarak sürelim, her tarafına dağıtalım. Bu işlemlerimizi hazırladıktan sonra arkadaşlar bir kaseye, bir küçük cezveye veya bir tencereye suyu koyup iyice kaynadıktan sonra buharına yüzümüzü tutup 5-10 dakika iyice gözeneklerimizin açılmasını sağlayalım. Yüzümüzü buharda açtıktan sonra kahveli kavunu yüzümüze iyice bastırarak sürelim. Ve kahveli kavunu yüzümüze iyice sürdükten sonra arkadaşlar kurumasını bekleyelim. 20 dakika bir zaman aşımında kahve kurumaya başlıyor. Kuruduktan sonra ılık suyla yüzümüzü yıkayalım ve güzel bir şekilde kurulayalım. Tekrar bu işlemi yaptıktan sonra bu kez kavunlu ve salatalıklı olan karışımımızı yüzümüze güzel bir şekilde sürelim. Aynen yine kurumasını bekleyelim. O da yine bir 20 dakika, 20-25 dakika zaman süresi var. O kadar bekledikten sonra tekrar yüzümüzü ılık suyla yıkayalım. Kavunlu ve salatalıklı karışımımızı yüzümüze sürüp de yıkadıktan sonra artık en önemli iş geriye kalıyor arkadaşlar. Daha sonra aynamızı elimize alıyoruz. Güzel bir şekilde cildimize bakıyoruz. Nasıl olmuşuz diyerek.
Aynaya bakarken yüzünüzdeki o ışıltılıyı, o güzelliği fark ediyorsunuz. Sonra bana dua ediyorsunuz. Benim ve tüm çocuklarımızın gelecekleri parlak olsun diyerek. Bu işlemi arkadaşlar haftada 2 kere uyguluyoruz. Taze yapılması gerekiyor. Güzel bir ciltle güzel günler geçirmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.